Selamlar dostlar, yepyeni bölüme hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Benim keyfim yerimde değil çünkü maalesef acayip moralim bozuk. İki tane bölüm çektim. İki bölümde çöp oldu. Çünkü O B S Studio'ya güncelleme gelmiş. Ben güncellemeyi yaptığımda mikrofon ayarlarını sıfırlamış. Ben iki bölüm çektiğimde maalesef seslerin hiçbirini almamış. Bu yüzden de yani iki bölümümüz çöp oldu. Maçları size gösteremedim. Yani şeyi paylaşsam da sonradan ses eklemem gerekiyordu. Yeniden anlatmam gerekiyordu. O çok zahmetli iş. O yüzden ben kaldığım yerden devam edeceğim. dört maç zaten e, kaçırdık. E, dört maç yapmışım yani iki iki. E, Şampiyonlar Ligi'nde bir maç yapmıştık. Onda yenilmiştik zaten. Şimdi yeniden Atletico Madrid'de Şampiyonlar Ligi grup maçlarının ikincisini oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden geçelim. Umarım yani kayda başlamadan önce denedim. Ama yeniden böyle bir kopukluk falan olursa yine çöp olur video ama umarım tabii ki olmaz. beş dakika şuraları hemen yapalım. Kapalı falan falan. Ee, bizim oyuncular niye yorgun abi yine? Abi ben bunların kondisyonunu ne yapacağım ya? Şuna bak. Neyse başlayalım da bakalım. Bunlar da var ya. Abi biz zaten normalde zor oynuyoruz. Bir de geldik bunlara şimdi gol de atamayız he. Neyse başlayalım bakalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce beğeni, abone, devam. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Hızlı hızlı.
Players as we speak.
Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi gruplarında ilk maçta yenilmiştik Porto'yu.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
Elimizden kaçırmıştık yani iyi oynamıştık ama yenilmiştik.
And we've got Champions League group stage action to bring you tonight.
Şimdi bakalım Atletico Madrid daha zor bence.
It's Ümraniyespor against Atletico Madrid.
O yüzden bunlar da var ya bayağı ileride basıyor ha.
Well, Derek, this is such an important game.
Güzel bir pas organizasyonu yapabilirsek bunları da yenebiliriz.
Lose this and they're in big trouble. Win and you're back on track. It should be very competitive.
Aha vur lan. Obla oradan atabilir misin oğlum?
And the keeper got there, and comfortably.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde Porto ile oynadığımızda da gördük. Ee, adamlar çok fark var adamlarla aramızda. Yani her türlü adamlar bizi eziyor.
Moving the ball away.
Baksana abi anında şey yapıyorlar. Hemen omzu koyduğu gibi alıyor.
Moussa Diaby.
İyi defans yapmamız lazım.
And teammates around him. Oh, could be.
Aman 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 Gutierrez aman.
The keeper had to concentrate.
Aman koçum. Ya şöyle paslaşarak kullanmayın abicim şunu ya.
Taken short.
O haydi aferin oğlum.
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
Oh, nereye atıyor lan o? Gel. Defansına yardıma gel.
Osimhen. In position.
Ya oradan da geçmez be kardeşim.
Superb save. Well, he should score, of course, but that's a brilliant save.
Bunlar nasıl geliyorlar oğlum? O nasıl bir arabası ya? Scarlett koş sen şuraya. Anasını ya.
Well, the short corner routine.
Ya oğlum defol git ya. Defol git.
Lemar.
Güzel.
And with that, the attack fizzles out.
Güzel. Yürü yürü yürü.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows in the comeback.
Al oğlum onu, güzel. Aha. Aha vallahi gidiyoruz.
Hello, Derek. What a chance this is.
Gidiyor. İşte bu. Aferin oğlum. Al al al. Al topu al.
An early goal just what they were hoping to
Topu al, hemen iki falan atmamız lazım. Aa, iki atmadan önce gol yememiz lazım. Çünkü golü attığımız e, gol golden sonraki ilk atakta genelde gol yiyoruz. Bu bizim takımın artık şeyi oldu.
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
Ee, yani ne diyorlar?
And when he gets onto it, he decides to go for power.
Nişanesi. Mesela işte şeyde sorsalar böyle quiz muiz yapıyorlar ya arkadaşlar.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
İşte yani golü attıktan sonraki atakta hemen gol yiyen takım kimdir filan.
one nil then.
Hemen yiyoruz abi. Güzel defans yapalım. Rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen.
Andrew Robertson.
Bak arayı kapatman lazım aptal.
On the ball, Joao Felix.
Sen kimsin? Bak hala eli belinde dolanıyor ya. Kaybol lan. Aha. Gitti. Gitti.
Might be dangerous.
Gitti. Gitti.
Oh my goodness! He's caught that so well. A goal of the highest class.
Abi biliyorum ya. Biliyorum abi. Yani o golü bize yedirene kadar uğraşıyor FIFA ya.
Fantastic technique. So a level contest. One one.
Arkadaşlar ben bu FIFA'da niyeyse bu ya özellikle yirmi üçte defans olayını çözemedim. Yani adamlar bir şekilde geliyor golü atıyor abi.
Can they get in behind them?
Aha. Da oğlum. Lan millet ne paslar atıyor ya.
Well read to ease the pressure.
Aradan atamıyorsun be koçum.
Joao Felix.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
The game has been turned on its head. They have never stopped believing, and now they sense victory.
Ya biz bunları nasıl durduracağız abi? Adam şuna bak ya, müdahale yapıyor bak bak.
Well, let's look at this again, Derek. The transition when the ball changes hands is so quick, but he's still got so much work to do.
Lefebvre'yle de yaptım müdahaleyi.
Just look at the strength he shows to hold off the defender, and then look at his shot away.
Adamlar fişek gibi gidiyor ya. Böyle bir şey yok ya.
That's a really good finish.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
Ya ne güzel bir sıfır öne geçmiştik. Gittik hemen golü yedik ya. Ver şuraya. Güzel. Güzel oğlum.
Ojeda. And he's through here.
Vur! El alemin kalecisine öyle kurtarıyor lan.
Majestic piece of goalkeeping.
Well, he loves the big moments, doesn't he? And he's proved it again there. Great goalkeeping.
Vur oğlum arkaya.
So the corner flicked into the box.
Olmadı. Lefebvre. Güzel.
Matic.
Ver oğlum şuraya. Güzel orta indir.
And delivered into the box. Well, he wasn't messing around with the clearance.
Ya al sana be. Al sana be.
Sinisterra.
Ya bak arkadaşlar.
And now with Osimhen.
Yani bu Atletico Madrid olduğundan dolayı mıdır nedir?
Teammates available.
Abi adam pası veriyor ya. Bizim oyuncular birdenbire olduğu yerde duruyor.
And coolly done despite the mounting pressure.
Hiçbir topa hareketlenmiyor. Bir müdahale et be.
That attack to an end.
Koşsana.
Can they hit on the break? Well, so many possibilities, but it didn't happen for them.
Abi niye koşmuyorsunuz ya? Ya valla. Yok abi yok, bu FIFA'dan ya. Yani.
Felix. He's To score! And there it is, the goal they wanted for security.
Arkadaşlar şöyle videoyu biraz daha geriye alın.
Lead by two now.
Orada Scarlett'te Hovels'te üçe bir giderken koşmuyorlar.
They can breathe that bit more easily.
Koşsalar adamların arkasına atacağım.
So on with the action.
Yani bir şekilde üçe bir gidiyoruz zaten.
three one the scoreline at the moment. Shin again, let's see.
Güzel.
Defender doing his job. Good pressure to regain possession.
<laughs> Bizim adam pası atacak da dönecek de.
And he has options available. Real chance. And a goal to increase their advantage to three. Can they be stopped?
Aynı pası bizim adam atamadığı için gol yedik.
So on they go again, and Atletico sprinting away with ease.
Aynı pası atacaktı bizim adam ama atamadı.
Koke.
Abi hiçbir türlü hiçbir türlü topu almanın imkanı yok.
The first goal here comes today.
Çünkü müdahale etsen de yine adamın önüne gidiyor. Böyle bir şey olamaz ya. bir sıfırdan adamlar bizi perişan etti ya. Abi adamların geldiği her atak gol.
So back in business with Atletico dominating this.
Adamların attığı her ara pası tehlike ya.
Will we see more of the same in the second forty?
Ya bizimkiler sağına soluna dön.
Can he fire it towards goal?
Abi. Oha.
Great defending here.
Canım. Yani şunları iyi misiniz? Oğlum gelsenize defansa.
Osimhen. Joao Felix. And he's only gone and made it a hat-trick.
Ya. <laughs> Oğlum elinizi kolunuzu sallamayın boşuna.
Absolutely unstoppable today. What a performance!
Orada dört kişi savunuyoruz. Bak bak bak. Bak olana bak. beş kişi bekliyor orada.
Well, as you can see, this is a wonderful strike. He makes the perfect connection.
Arkadaşlar ben hemen hiç vakit kaybetmeden şuradan maç sonucuna geçiyorum. Ben bunlarla uğraşamam. Ben bunlarla uğraşamam abi. Yani bana hayatımda yapmadığım şeyi de yaptırdılar. Evet ilerleyelim. Lige dönelim abi. Şampiyonlar Ligi bizlik değil, onu anladık. Ümraniye isteksiz mi oynuyor? Niye acaba? Acaba niye isteksiz oynuyoruz? Defansa gelmeyen adamlar, pas veremeyen adamlar. Ondan sonra haberlerde isteksiz oynuyor diyor. Bence de isteksiz oynuyorlar. Niye bilmiyorum ama yani olacak iş değil. Şimdi, şimdi şey de gelsin bize bir saplasın. Gaziantep. Buraya bir bakalım. Ee, o bir de üçlü defans oynuyorlar. Tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Üçlü defanslar abi ben ı-ı, oynayamıyoruz. Zaten dörtlü defansa da oynayamıyoruz da fark etmiyor yani. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde tokatlandıktan sonra lige geri döndük.
From the top scorer of the league. Can he add to his tally today live on E A T V?
Ligde artist artist hareketler yapmaya devam ediyor bizim oyuncular.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Koçum ligde zaten ligde de bir şey yapamıyorsunuz. Orası ayrı da.
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me as usual is Stuart Robson.
Şampiyonlar Ligi'ndeki o rezillikten sonra nasıl yüzünüz kızarmıyor bilmiyorum.
And we're very much looking forward to bringing you league action today. What do you anticipate seeing, Stuart?
Kardeş gideceğim mi kardeş? Yani bun, bunlar niye abi, bu şey olduğu için mi ya?
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Çift forvet olduğu için mi böyle? <laughs> Ya oğlum Scarlett'e verdim ya.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Scarlett'e verdim ya.
Oh, keeper dealt with it.
Adamların iyice nevri döndü arkadaşlar.
Corner comes.
Pas falan da yapamıyoruz.
Well, not cleared away completely.
Ver lan şuraya. Versen de yeniden buraya.
Now shot heavy here.
Vur arkaya.
And fired against the crossbar. Oh, body in the way, crucially.
Hadi be.
And he's broken free.
At bunu.
Keeper had work to do. Back.
Güzel pas.
Oh, great vision.
Vur.
Oh, goodness me, he's crashed it against the woodwork.
Well, it's so difficult to get that on target. He's done fantastically well. He can count himself unlucky there.
Evet. Yine golleri kaçırıyoruz abi. Arkadaşlar biliyorsunuz. Biz böyle bastırıp bastırıp da atamadığımız zaman ne oluyor? Adamlar geliyor saçma sapan bir pozisyondan gol atıyor. Böyle fauller olmuyor falan, bir şeyler oluyor.
Not the best challenge, free kick. Did well to win the ball back. Oh, a lovely ball.
Onu da atamıyordu ya. Kafayı yiyeceğim ya.
There is the goal to open the scoring.
Onu da atamıyordu.
Who can say they don't deserve to be in front?
Hiç sevinmeyin oğlum boşuna ya. Hiç sevinmeyin. Bak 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 bak.
Well, this is a very tidy finish, as you can see.
Bak yani neredeyse şu altı numara, rakibin altı numarası biraz daha böyle bir adım daha atmış olsa onu da alacak.
He's under so much pressure, but he's stretched just enough to hit through the ball cleanly. It's an excellent goal.
Abi bu Hoves, biz bu Hoves satak ya.
And the ball moving again. What kind of response will we see from them now?
Oynamayınca da zırıltı yapıyor. İşte hocam beni oynatmadın. İşte bizim liderlikle şeyimiz yok. Liderliğe ne öyle bir şey diyor ya, gelmiş geçen gün.
Almost at half-time, it's going the way of the visitors as things stand.
E, liderliği amaçlamıyoruz sanırım. Takım için sizle konuşacağım falan falan diyor.
Stuart, it.
Evet arkadaşlar, gol yeme dakikamız geldi. Devreye hemen gol yiyip gidiyoruz.
Try, and good work to deny the chance.
Aferin Gutierrez. Evet yine hakem bir dakika geçtiği halde yine oynatmaya devam ediyor.
Well, just listen to the crowd. They know this is a big chance to equalise.
Hemen şuradan aferin.
Who can they pick out? Well, that was quality. Last-ditch defending. Not messing around with that clearance.
Evet, gol yemeden şansa bala ilk yarıyı bitirdik.
And there it is.
Hemen şöyle bir ikinci yarıya geçelim. on bir şut çekmişiz, bir gol atmışız. on bir şut. Aferin. Aferin çocuklar. Size yakıştığı gibi oynamaya devam ediyorsunuz.
So the two teams have switched around, and the second half is underway.
Hiç şaşırtmıyorsunuz beni. Teşekkür ediyorum size. Ama şimdi gol yiyeceğiz.
Still trailing, but they're upping the pressure.
Gidiyor mu mu? Kim gidiyor lan?
It might be.
Ya ona bakıyoruz diye golü yedik be.
Level again.
Neyse ona bakmasaydı da zaten bizimkiler golü yerdi. Al lan al, çok istiyorsun al.
So underway again, following the goal that made things level.
Ojeda. Kardeş. Oğlum git de bari pas atayım git. Ver oğlum Gonzalez'e.
If something comes of it.
Vur lan. Lan oğlum lan.
Well, he gave it real leather, but miles off target.
Niye ters ayağınla vuruyorsun lan? Aha. Gol olabilir ha.
So a half an hour remaining.
Koş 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 koş.
Really bright looking attack. Can he give them the advantage?
Vur lan. Hadi be.
Superb save.
Well, he should score, of course.
Ya abi kaleci nereye çıkardı ya?
That's a brilliant save.
And now the delivery.
Çok içeriye attık.
Not the best clearance. It has to be.
Aferin.
And a goal!
Aferin.
In the lead again.
Offside zannettim, o yüzden hiç böyle şey yapmadım.
Fully deserved.
Hani ver oğlum boşa kaç falan demedim ama offside yokmuş, iyi oldu Gonzales.
Well, here it is again. And when you clear the ball, you have to get by so it can give your defence time to readjust.
İşte bu kadar abi. Ulan var ya Hoves'ten ne çektik be kardeşim ya. Abi pas atamaz.
If they don't do that, it's a poor clearance, and suddenly the ball's in the back of the net.
Şut çekemez. Boşluğa kaçamaz. O oyna... Bu normalde kanattı Hoves. Ondan sonra ben onu santrafor yaptım. Antrenman yaptırıp. O yüzden acaba şey yapmış olabilir mi?
Plenty of support here. Oh, lovely weighted ball. He might be in.
Ee, ayarı kaçmış olabilir mi?
No, he wasn't ruthless enough in front of goal.
Belki de ondandır.
Keeper has it now.
Aha. Güzel. İndir oğlum. Hadi be. Güzel. Allah. Sakin ol. Hemen aşağıya oyna. Vur arkaya.
Shot
Hadi be.
the crossbar.
Oğlum Hoves çıktı, takım coşmaya başladı lan.
Well, the keeper has it, and all is well.
Well, it is now, but the striker did everything right, barring a couple of inches.
Oğlum nasıl girmez be? O girseydi var ya çok güzel gol olacaktı he. İndir oğlum Süleyman.
Well, that would certainly have put them in a great position. But with only a one-goal lead, they're never going to be able to relax.
Lan oğlum ona değil lan, ona değil lan. Çok kötü yakalandık. İyi aman Allah'tan adam aptallık yaptı.
Just twenty.
Sarkisyan güzel. Güzel pas.
Chance for him to get in behind, maybe.
Hadi be. Ulan Abate.
Well, excellent from the keeper. That's a really top-class save.
Ama var ya abi bu kaleci neleri çıkardı be.
Another goal from this corner would in all likelihood, and a super header.
Vallahi var ya bayağı şu çıkardı, bunu yedi ama.
It looked as though it might be going in.
Burak helal olsun koçum sana.
And there's the delivery.
Sen bu performansla nasıl hala Gaziantep'te oynuyorsun hayret.
Well cleared away.
Ha, aynen. Güzel Lewis. Ver oğlum havadan.
That's a well-struck pass.
Güzel. Güzel. Oo Riverios'a bak. Vur.
Surely. Oh, it's in!
Güzel. O şeyi beğendim ha.
And that might be the goal that clinches it for No looking back now, surely.
Riverios mudur nedir? Bayağı atik. Çevik bir arkadaşımızmış. Orada iyi döndü. Süleyman Kaptan da Süleyman Akakari attı, üç yaptı.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender and creates space for himself.
Biraz bizi rahatlattı.
And then the finish is fairly simple in the end.
Ama tabii FIFA'da rahatlama yok arkadaşlar. Belli olmaz bunlara.
That's a good goal.
Yine gelir atar matar bir şeyler yapar.
Underway again with the score at three one.
Güzel. Ver lan şöyle arkaya. İndir lan sen de. Hadi be.
Attempting defensive chores.
Süleyman sen indir oğlum. Güzel. Güzel.
They might be able to get in here.
Güzel.
And a goal to settle the issue once and for all.
Takım oyunu. Aferin. Takım oyunu bu abi. Yani hakikaten güzel gol oldu.
Well, as you can see here, it all starts with a perfectly weighted ball in behind the defenders, while the movement in the box is equal to it.
Buradan hemen oraya. Oradan hemen buraya. Buradan hemen oraya. Güzel.
It's such good.
And so the final whistle here.
Güzel.
The visitors.
Güzel oldu. Yendik. Acaba ligde kaçıncıyız çok merak ediyorum. Çünkü o iki maçı da e, şey iki bölümüm çöp oldu ya arkadaşlar. Ondan sonra bakmamıştım. Şuna bak ya, yirmi dört şut çektik. üç gol atabildik. Evet arkadaşlar, bu bölümde ilk maçı Atletico Madrid'le yaptık. Ne olduğunu gördünüz. Adamlar bizi duman etti, perişan etti. Yani Şampiyonlar Ligi'nde hakikaten seviye çok farklı. O yüzden bu sene yani üçüncü falan olup da Konferans Ligi'ne, UEFA Ligi'ne falan gidersek bizim için daha iyi olur. Yani biraz daha çekişmeli olur. Biraz daha çeyrek final, yarı final görebiliriz belki. Önümüzdeki sezondaki transferlerle Şampiyonlar Ligi'nde oynayabileceğiz. Onu anladık artık. Ondan sonraki maçta da Gaziantep'i yendik. Şu anda da maç eksiğiyle e, dördüncü sıradayız. Kazanırsak bunu, Beşiktaş'ın da maç eksiği varmış ama yani üçüncü, ikinci, üçüncü falanız arkadaşlar. Kazanırsak tabii. Sonraki maçta Konya'ylaymış. Aa, Konya. Eyvah. Konya'da kritik maç. Bizden bir, bir puan üstü, bir puan üstü diyorum. Bir sıra üstte. O yüzden onları da yememiz lazım. Çok gol atıyoruz. otuz üç gol atmışız ama on sekiz tane yemişiz. Gol yeme işini çözersek bizim için daha rahat olabilir bazı şeyler. Ama yani şu anda transfer dönemi de olmadığı için ee, şeye kadar, ara transfer dönemine kadar böyle idare edeceğiz. Bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.